Tamam, şimdi ne olduğunu anlatıyorum. Bunlar ne biliyor musunuz? Ya paraşütten ses geliyor ya. Neyse. Güzel oldum ha bugün de. Değil mi? Aşağıya güzel olduysam yazın. Olmadıysam da yazın. Şimdi anlatıyorum. Biliyorsunuz ki, yani belki de bilmiyorsunuzdur. Belki de sizin okul farklıdır. Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Ay bu da ay her videoda Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum ve bizim okulumuz online oldu. Bir şey diyeyim, kameramda Zoom yazıyor. Tam da onunla ilgili bir video atıyordum. Diyeceğim unuttum. Boğaziçi Üniversitesi şimdi online oldu. Yani her dersimizi yine o aptal zıkkım kelime hazinem bitti. O Zoom üzerinden yapıyoruz. Bakın. Artık bıktım. Böyle şey sanıyoruz bak. Fark edilmiyor sanıyoruz ama mesela bir hocam bütün Zoom dönemi boyunca aynı tişörtü giydi. Ben de yakında adım çıkacak. Bütün Zoom boyunca giydiğim tek bir tane bir şey var. Ama artık bu oyunu değiştiriyorum. Yeni Zoom döneminde ben çok güzel giyineceğim ki biliyorsunuz ki ben şu an Çanakkale'de annemin yanında kalıyorum ve ben İstanbul'da yaşadığım için buraya hiçbir kıyafetimi getirmedim. Çünkü ben karantina başladığı zaman 2 haftalık tatil dediler. Ben de 2 haftalık tatil kadar bile kıyafet getirmedim. Annemin burada kıyafetlerini giyerim diye. O yüzden burada kıyafetim yok. Ve İstanbul'a gidip kıyafetlerimi almayı da gerçekten düşünmüyorum. Alışveriş yapmayı da düşünmüyorum. O yüzden üzerimde göreceğiniz her şeyi bana kim yolladı biliyor musunuz? Yoins diye bir marka yolladı. Valla beğendiklerim de oldu, beğenmediklerim de oldu. Aşağıya linklerini, her şeyi, giydiğim her şeyin linklerini bırakacağım. Girip bakabilirsiniz. Bir indirim kodu da var. İsterseniz yararlanabilirsiniz ama herkesin poposunun keyfine kalmış. Kimseye zorla hiçbir şey aldıramam. Beğendiyseniz beğensiniz. Beğenmediyseniz de beğenmediniz. Bunlar artık benim Zoom kombinim. Yani belki de giymem. Kim bilir. Bu kombinleri adlandırdım. Mesela bu ne kombini biliyor musunuz? Lisedeyken hiç sesi soluğu çıkmayan, en arkada oturup sadece not alan, sınavdan da çok yüksek bir puan almış olan kız kombini ve bu şey. Mesela benim bir tane sınıf arkadaşım vardı. Lisede sesi soluğu çıkmıyordu. Üniversiteye gidince vay anam vay babam. Kombinsiz bir gün geçirmeyeceğini düşünen kız kombini. Genelde birinci sınıfın ilk 2 haftası bu şekilde geçer. Sonrasında onları sweatshirtlerle görürüz hep. Onlar da kombinlerini Zoom üzerinden gösterirler. Bir dakika, anlatamadım ki. Bugün Zoom'daki öğrenci tip kombinlerini yapıyorum. Sanki benden bunu çok istemişsiniz gibi atladım ortaya bir video fikriyle. Kombinime geçiyorum.
Erkeğini etkilemeye çalışan dişi orangutanı görüyoruz burada. Şaka yaptım, o benim. Bunlar Zoom üzerinde de bir saniye.
Yuh yuh yuh.
Biraz kendine sinirlendi. Zoom üzerinde de aynen bu şekilde pozlanmaya devam edecekler. Sürekli hareket ediyor gibi dursalar tek bir poz vardır. O da hepimizin görmekten sıkıldığı şu kaş çekme pozudur.
Göstereyim şöyle size, I'm future yazıyor. Ne demek yani, ben geleceğim. Arkadaşınız size mesaj atıyor. Diyor ki WhatsApp üzerinden Zoom başladı kanks neredesin diyor. Siz de ona diyorsunuz ki I'm future, yani ben geleceğim.
Özür dilerim, hava çok sıcak da.
Sosyal zekaları gelişmediği için bu şekilde espriler yapabilirler. Siz eşek gibi not alsanız da bunlara her zaman not atan birileri var.
Yuh! Göbeğim çıkmış ya, ben bunları böyle giyiyorum ama.
Sözümü böldü ama neyse devam ediyoruz. Üşüdüklerinde de asla sweatshirt giymezler. Çünkü üzerlerine alacak havalı bir parçaları vardır. Siz sweatshirt neyse sweatshirtlerle oturmaya devam ki. Devam. Sen de devam. Poz verme. Geç. Yüksek müsaadenizle kendisi kombinini paylaşmak istemekte. Evet, gördüğünüz gibi Trendyol'dan bütün indirim sürecinde çiçekli böcekli her şeyi toparlamıştır. Aynı zamanda TikToker olduğu için sürekli bir TikTok hareketleriyle kendisini görmek mümkün. Ve karantina süreci boyunca Chloe Ting'le beraber karın çalışmış belli ki. Çünkü bu karın açıklığını başka bir açıklaması olamaz. Derslerde sürekli eğilip doğrulurken görebiliriz. Çünkü karnını göstermeyi çok ister. Dersten sonra da uçup bu şekilde giderler. Evet, bu kombinin sahibinin de kalbi çok kırıktır. Çünkü zoom kamerasından renkli gözleri belli olmamaktadır. Ama sorun yok. Elinden gelen ardına koymaz ve mavi giyinerek yapabileceklerinin en iyisini yapmaya çalışır. Arada bir kameraya yaklaşarak herkese bilgisi dahilinde olsun diye ben mavi gözlüğüm demeyi de unutmaz. Dersi dinlemez. Kendisi bizzat benim kendimdir. Ve evet, bunda uçuş performansı diğeri kadar iyi değil ama yine de denemeye değerdi. Evet, mavi gözlüyüz. Şimdi gidiyoruz, bir daha geleceğiz. Eğer unutursanız diye tekrar göstermek istiyorum. Gözümle aynı renk. Mavi gözlüyüm. Bu da karantinada bulduğu bütün güzel elbiseleri kendi boyuna unutup toplamış bir kişi. 1.62 olduğu için elbiseleri sadece askıya takıp oradan bakabilir. Ya da dilerse camiye Kur'an kursuna gitmeye karar verirse. Ya bilmiyorum. Çok güzel bir kombin olabilir. İdeal elbisesi veya eteği hazır. Cami kursu için. Kur'an kursu için. Cami kursu diye bir şey yok. Ama eğer olur da siz 1.70'in üstünde olursanız bir gün siz giyin ama ben değil. Bu da gördüğünüz gibi bir bikini. TikTok'taki gibi üzerime geçireceğim sandınız ama yayıldınız ne? Yanıldınız. Memeleriniz büyük sanmayın. Diyeceklerim bu kadardır. Bunu da yüzünüze peçe olarak kullanabilirsiniz. Kullandım. Evet, bu şekilde.
<clears throat> Kombinlerim bu kadardı. Beğendiyseniz teşekkür ederim. Hepinize iyi yayınlar diliyorum. İyi dersler. Ben okumayacağım. Hoşçakalın. İsterseniz aşağıdan siz de bakıp alıp giyebilirsiniz. Dediğim gibi indirim kodu falan varmış. Ne kadar indirim vallahi onu bilmiyorum arkadaşlar. Kendiniz tıklar bakarsınız. Hepsini yoins.com'dan aldım. Uyduruyor da olabilirim. Bu da don yani zaten gösterdiğim. İsterseniz alırsınız, isterseniz almasınız. Şu sarı olan şeyi almayın. Onu hiç beğenmedim. Zaten Türkçe konuştuğumu anlamıyorlar diye böyle Rahat rahat söylüyorum ama sarı olanı hiç beğenmedim. Yani alırsanız pişman olursunuz. Ne deniyor? Önü kapatılan fermuarlı şey. O güzelmiş. Ondan alacaksınız, alabilirsiniz. Böyle dersten kanatlanıp uçmak istiyorsanız bundan da alabilirsiniz. İçime giydiğim o geçen siyah o atlet gibi şey olandan isterseniz alabilirsiniz. Aman aman bir değil yani, normal dışarı çıksan da bulursun aynısı. O altıma giydiğim şey zayıflarım diye almıştım ama o kadar zayıflayamamışım. O yüzden onun içinde çok güzel durmuyorum ama belki siz güzel durabilirsiniz. Bikinileri de memeniz büyükse almayın arkadaşlar. Bu kadar. Gidiyorum. İyi günler. Beğenmediyseniz de beğendime basar mısınız? Motivasyonumu kırmayın.
Bir daha da beğendiyseniz veya beğenmediyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşçakalın.